İnsanların ortak bir hastalığı vardır. Mesela bugün Türkiye'deki siyasetçilere örnek verelim. Hani isim vermeyelim ama A siyasetçisi. Şimdi buna oy veren bir fanatik kitle var. O şimdi kafasında bir A lideri yaratıyor. Diğeri B partisinde, o da bir B lideri yaratıyor. Bu bizim sağda çok yaygın. Yani böyle hani dini, muhafazakar, milliyetçi camia biz liderlerimizi putlaştırmayı çok seviyoruz. Çünkü çocukluğumuzdan beri bize bir Abdülhamid anlatılıyor, bir Sultan Fatih anlatılıyor. Yani biz böyle kusursuz, hatasız, Tanrı gibi bir şey öğrenerek geliyoruz. Bu sefer bir lider gündeme geldiğinde biz liderimizden Tanrı olmasını bekliyoruz doğal olarak. Yani Türkiye'de biri gelip bizi kurtaracaksa bir siyasetçi, onun da aynı Fatih gibi, işte Kanuni Sultan Süleyman gibi, Alparslan gibi, Abdülhamit Han gibi tırnak içinde olması gerekiyor. Onlar nasıldı? Onlar kusursuzdu. Onlar Tanrı gibi bir şeydi yani böyle. Bu sefer bizim liderlerimiz başlıyor tanrıcılık oynamaya. Önce bu bir arz talep meselesi yani. Şimdi önce bir şunu belirlememiz lazım. Kusursuzluk sadece Allah'a mahsustur. Biz o yüzden sadece Allah'ı anarken Subhanallah deriz. Yani tüm eksik ve kusurlu sıfatlardan seni tenzih ederiz deriz. Peygamberi bile böyle anmayız. Ki Kur'an-ı Kerim'e dikkat ederseniz Kur'an'da peygamberlerin zellelerinden, ufak tefek hatalarından bahseder. Mesela Yunus Aleyhisselam'ın kavmini izinsiz terk etmesinden bahseder. Hz. Musa'nın bir adamı vurup ölmesine, amacı öldürmek olmasa da ölmesine vesile olmasından bahseder. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin işte abese ve tevella li encâehul ama ayetinde olduğu gibi bir amayı, körü böyle yani yüzünü ekşitmesinden dolayı Allah ona, peygambere uyarı gönderir ve der ki sakın onu ama diye, fakir fukara diye küçük görme, o belki diğerlerinden daha hayırlıdır der. Bakın peygamberlere bile kusursuzluk verilmemiştir. Evet, onlar tabii bize kıyaslanınca çok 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 muhteşem, mükemmel insanlar olabilir ama sonuçta beşer. Zaten Kur'an-ı Kerim birçok yerinde de mesela kul innema ene beşer. De ki ben bir beşerim. Yani bunu çok vurgulatır. Bir de kendisi söylemiyor. Yani peygambere söyletiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki sen söyle. Çünkü liderin ben Tanrı değilim, beni tanrılaştırmayın, ben bir insanım, ben bir beşerim demesi çok kıymetlidir. Bu çok kıymetlidir. Ama işte biraz önceki anlattığım şeye geliyoruz. Lider olarak sahaya çıkıyorsunuz. Bir kitle var ve kitle Tanrı gibi bir şey bekliyor. Ve sizin onların oylarını alabilmeniz için Tanrıymış gibi davranmak zorunda kalıyorsunuz. Bir yerden sonra rolünüzü de seviyorsunuz. Lan bakıyorsun, bu iyi bir şey yani. Çünkü sen ne hata yaparsan hep alttaki oturup onu çok güzel yorumluyor. Tamam mı? Sen yukarıda aptalca bir şey yapıyorsun. Aşağıdaki diyor ki zaman sonra diyor ki ya diyor bak liderimizin diyor büyüklüğüne bak diyor. Bunu diyor yaparak diyor aslında diyor şöyle bir hamle yaptı diyor karşı tarafa diyor. Sen de lider olarak oturup bakıyorsun diyorsun ki ulan hakikaten ben bunu düşünmemiştim. Dur ben bunu kullanayım diyorsun.
Halbuki bu bizim biraz Doğu toplumlarının kültüründen kaynaklanıyor. Yoksa Abdülhamit büyük bir devlet adamı, büyük bir Osmanlı padişahı. Döneminde elinden geleni yapmış. Çapı yani neyse onun hani oturup SWOT analizi diyoruz ya biz hani derslerde anlatıyoruz ya sizlere. SWOT analizi yapmayı bilmek lazım. Bir kağıdı böyle ortadan ikiye böleceksiniz. Abdülhamit diyeceksiniz. Artıları eksileri diyeceksiniz. Avantajları, dezavantajları, riskleri, tehditleri, avantajları diyeceksiniz. Kağıda yazacaksınız. Abdülhamit döneminde ne kadar güzel iş yapmışsa iyi yaptığı şeyleri yazın bu tarafa. Yaptığı hataları da karşısına yazın. Sonra da bunlara bir ağırlık değeri verin kafanızda. Yani işte bilmem nerede işte bir idadiyi açmak mı daha stratejik ya da ne bileyim işte Kıbrıs'ı İngilizlere vermek mi daha stratejik bir hata? Öbürü de anlatabiliyor muyum? Yani onlara da bir ağırlık puanı verin. Birden 10'a kadar bir puanlama yapın. Sonra o artı eksilerin yanına birden 10'a kadar puanlarını verin, sonra toplayın. Bakalım ortaya nasıl bir lider çıkacak. Liderleri böyle analiz edin. Yani Mustafa Kemal de olsa, Abdülhamit de olsa, Fatih Sultan Mehmet de olsa liderleri, tarihteki liderleri SWOT analizi yaparak analiz ederseniz daha vicdanlı davranırsınız.